Evet arkadaşlar, mavi takım hoş geldiniz. Biliyorsunuz dokunulmazlığı Berker aldı. Berker de elemeye Duygu'yu gönderdi. Bu durumda Berker ve Duygu'ya oy kullanamıyorsunuz. Diğer arkadaşlarınıza yine her zaman olduğu gibi ikişer oy kullanacaksınız. Ve en fazla oy alan arkadaşımız maalesef elemeye gidecek. Esra'dan başlayalım.
Teşekkür ediyorum. Bugün herkes elinden geleni bence çok iyi yaptı. Dedim ya, karşı takım aslında kazanmadı. Biz ona bu oyunu verdik.
Teşekkürler.
İnşallah yarın sabah çok iyi bir motivasyonla gelip diğer oyunları almak için çabalayacağız.
Yapma Esra abla ya.
Yani benim tek amacım o. Hiç kimseyle dedim ya, şahsi hiçbir sorunum, problemim yok. Olmadı, olamaz.
Bence sen pota gitmek istemiyorsun.
Esra mı?
Potadan korkuyor kanka.
Kim? Esra mı?
Esra abla.
Emir, şunu çok iyi biliyorum. Gerçekten ana yemek tabağı çok lezzetliydi.
Yani fatura kaptana kesmesi lazım yani, değil mi?
Kısmet, yarın inşallah daha iyi olacak. Ben dedim ya, ben hepinize güveniyorum. Bu takımda çok iyi olduğunu da biliyorum. Ama Berker potaya gittiği için seni yazmak zorunda kaldım. Yani şahsi hiçbir mesele yok bunda.
Yok, biliyoruz canım.
Biliyorsun ilk seni aldım zaten.
Berker dokunulmazlık aldı. Potaya gitmedi.
Pardon, dokunulmazlık aldığı için. Ebru, olmayan tabaklardan bir tanesi de seninkiydi. Bütün yemeklerin tadına baktım. Hepsini çok beğendim ayrı ayrı. Gerçekten lezzetli olmuşlardı. Dedim ya, ufak tefek şeylerle kaybettik. Yarın her şeyin çok iyi olacağına inanıyorum ben. Seni yazmak zorunda kaldım.
Ebru yazdı değil mi?
Evet. Ayıp. Yazık.
Furkan, senin tatlıda başarısız olman, hani çok mu başarısız oluyorsun? Hayır. Bazı şeyleri de göz önüne alarak, bir de şu ortamda yaşadığın problemden dolayı ben daha fazla üzülmeni, demoralize olmanı istemedim. Seni yazmamamın tek sebebi buydu.
Ben de şunu söyleyeyim. Buradaki ortamda yaşadığım şey benlik. Benim tabağım kaybettiyse buraya yazın. Buradaki yaşadığım problem sizi ilgilendirmiyor. Her zaman yazabilirsiniz.
Ha, bu da güzel. Ha, bu da güzel Furkan. Yani sorun yok dedim ya, ben sadece insanlar üzgünken daha fazla üzmek istemiyorum.
Tabii güzel bir düşünce. Aynen.
Tek düşündüğüm buydu yani.
Güzel bir düşünce. Evet, teşekkür ediyorum ama hiç gerek yok.
Başka artı bir niyet yok yani.
Kaybetti çünkü ben yazılmasını beklerim.
Herkesin eline koluna sağlık.
Furkan'la devam ediyoruz.
Eğer yaptığın üründe lezzet sıkıntısı olsaydı seni yazardım. Ama olmadığı için Berker'le ikinizi lezzetten dolayı yazmıyorum. Ebru abla, seni yazdım, sende de lezzet sıkıntısı yoktu. Ama onları yazmama nedenim çok farklı. Onu da zaten birazdan açıklayacağım.
Arkadaşlık mı?
Efendim?
İşte burada yanlış yapmışsın Furkan.
Arkadaşlık mı? Arkadaşlık mı?
Arkadaşlık değil. Eğer yaptıkları üründe lezzet sıkıntısı olsaydı onları yazacaktım. Ama lezzet değil, şeflerin söylediği şeyi kaptanın dinleyip de yönlendirmesi gerekiyor. Ve o yönlendirmeyi yanlış yaptığından dolayı o tabak kaybetti.
Kaptan söylememiş mi? Kaptan söylememiş mi?
Yapabilirsiniz. 3 porsiyon yapabilirsiniz demişsin.
Söylemiş. Şu an 3 kors yapabilirsiniz demedim ben.
Pors değil. 3 porsiyon yapabilirsiniz demişsin.
3 porsiyon da yapabilirsiniz demedim.
Yapın diyeceksin ve yaptıracaksın.
Şefler 3 kişi dedim. Normalde biz bireysel yarışlarda bile tabak hazırlarken şefler hep tek sayı olmasını istiyor.
Ben gidersem yıkarım burayı.
Ve her zaman bireysel tabaklarda da bazen 2 ürünle çıkan oluyor veya tek ürünle çıkan oluyor. Biz tek jüri miyiz diye soruyorlar.
Bunlar ne zaman demişler?
Bu takım gider.
Yarın bizde.
Bu takım patlar abi.
Yok. Rehavete kapılmayalım.
Aynen çalışalım abi aynen.
Çalışalım bu gece.
Ve ben bana tarif ettikleri, bana sordukları her şeyi anlattım.
Tabii estağfurullah, ben sana anlatmadım demiyorum.
Ha ama şimdi bak, şimdi hayır şurada söylediğin çok yanlış oldu.
Ben sana kaptanlık yaptın da demiyorum. Ne gibi?
Berker dokunulmazlık almasaydın seni yollamayacaktın. Ben Berker'e düşman mıyım? Hayır değilim. Ama onun bak bir dakika.
Ben sana Berker'e düşmansın demedim ki.
Onun tabağı problemli çıktı. Öyle mi?
Evet.
O tabaktan kaldık biz.
Evet.
O tabağı Emir'le beraber yaptığı bir problem vardı. Şimdi Ebru'nun önüne gelip de seni yazmadım şundan dolayı, Emir seni yazmadım şundan dolayı deyip de Ebru seni yazdım.
Evet. Gelip seni yazacağım.
Onun fasulyesi de çok lezzetliydi.
Ben lezzetine bir şey demedim ki zaten.
Ha ama bak onları lezzetle geçtin sen şimdi. Buraya gelirken
Bak şimdi. Bak.
Çok lezzetliydi dedin ya.
tabağınız çok lezzetliydi dedin.
Abla seninkisi de bak.
Ay çok lezzetliydi dedin yani. Lezzetsiz olsaydı sizi
Konuşmalarınızda bir
Tek tek
yazardım.
tuhaflık var.
konuşabilirsek sevineceğim. Çünkü ben size tek tek konuşuyorum.
Konuşmalarınızda tuhaflık var.
Yani ikiye tek konuşmayın bence. Farkındaysanız lezzet dedim orada. Ebru ablaya geldiği zaman senin tabağın lezzetliydi dedim. Lezzetsizdi demedim. Ama kaybetti. O tabak lezzetliydi.
Tamam ama onlar da lezzetliydi, kaybetti.
Kaptan olarak executive chef düşün. Çıkan restoranın tabağından çıkartan değil, executive chef gelen müdüre hesap verir. Burada da sen kaptansın ve o tabağın çıkışını sen kontrol edeceksin, her şeyini kontrol edeceksin ve o tabak hatalı çıkıyorsa sendedir. Bu şekilde.
Ben sana lezzetsiz bir tabak yaptım demiyorum. Bizim tabağımızın şeyi aynıydı. Ben de yaptım. Ama ne oldu? Karşı taraf bir tık altında kaldık. Sen de aynı şekilde bir tık altında kaldın. Buradaki arkadaşların hiçbiri, yani hepsi beni yazmayabilir. Ama beni yazmamanız bana göre büyük bir hata. Çünkü buradaki benim biraz önce yaşadığım problem benim kendi problemim. Yani buradaki yok sana acıyorum. İşte seni üzmek tamam.
Acımak değil, acımak değil. Estağfurullah, bu acımak değil.
Ama benim tabağım kaybettiği anda ben her zaman bunu diyorum. Beni yazın. Ebru ablacığım bana alınırsan pek bir şey diyemeyeceğim. Yani beni yazmanı da bekledim açıkçası. Yazmışsındır belki.
Alınmıyorum da sen arkadaşlığı seçerek beni yazmışsın. Onu söylesen daha mantıklı olur
Arkadaşlık.
Evet, öyle olmuş çünkü şu an.
bence. O daha mantıklı. Ben sana kızmıyorum ama sonuçta onlarınki lezzetliydi.
Hı hı.
Onları yazmadım. Seninki de lezzetliydi ama seni yazdım. Bunun bir açıklaması olmalı bence.
Hayır bak diyorum ki arkadaşların tabağı lezzetliydi ama ürün eksik değil.
Ama ürün eksik olduğu için tamamen ondan dolayı elendi. Yani kazanamadık.
Eksik değil. Porsiyon sıkıntısı. Porsiyon sıkıntısında kaptana söylenmiş.
Eksik oluyor işte. Porsiyonumuz bir tanesi eksik oluyor.
Kaptan söylemiş ama o şekilde yapılmamış. Kontrol edilmemiş.
Kaptan bize söyledim dedi. Biz onu biliyoruz.
Evet, ben söyledim.
Ben söyledim dedi.
Emir'in niye haberim yok diyor.
Nasıl haberim yoktu?
Haberim yok, ben duymadım diyor.
Emir, ben sana söylemedim mi kuzum? Tamam.
Kapamaya bir tane yeter mi? Bir incik yeter mi sence? Bir tane daha yapalım mı?
Yok. Kaç tane incik var? 3 tane koyun. 3 tane şef var.
Üçünü de yap.
O anda duymadım diyor.
Söyledim, değil mi?
Abla bir, duymadım. İkincisi söylemiş olsam bile bence tabağı kesinlikle öyle çıkarttırman gerekiyor kaptan olarak.
Heh.
Eğer yani şöyle olmaz. Kaptan söylüyorsa eğer acaba iki mi? Acaba sarsak mı? Acaba kemikli mi değil. Üç tane olacak dersin. Vurursun elini masaya. Bu üç tane yapılacak dersin. Yaptırırsın. Kaptanlık bunu gerektirir.
Ben üç tane o kadar incik var demediniz.
Şefte kuzin olsan böyle olur.
Ben de dedim ki ne kadar incik var? Size bana ne sorduysanız ben ona cevap verdim. Ya ama bunu hayır bunu tartışmak istemiyorum ben.
Anladım. Ya bu bence hem senin hatan, hem benim hatam, hem Berker'in hatası.
Evet, evet. Ama geçerken hani lezzetli, lezzetli, lezzetli deyip de hani oy vermek biraz tuhaf olmuş.
Yani bir şey yok bunda zaten. Ne varsa söyle abi. Bir sıkıntı yok yani.
Benlik bir şey yok.
Gerçekten niye ben şey yapıyorsam.
Aynen. Zaten ben gideceğim. Herkes beni yazacak.
Yok gidip git.
Bu kadar uzatmanın bir manası yok yani.
Yani ben uzatmıyorum ki, ben söylüyorum, olanı söylüyorum.
Yazın beni, gideyim potaya.
Ben benim gördüğüm şeyi söylüyorum. Sen bana geldiğinde fırın sütlacı ben dedin bulgurunu içinde haşlıyorum. Öyle yap. Ben öyle yaptım. Ben normalde suyunu ayrı koyarım. Sütünü ayrı koyarım. En son bağladıktan sonra pirinç kırılmasın diye birleştiririm ve öyle fırına servis ederim.
Tamam.
Ama kaptan olarak bana söylediğin için ben senin dediğini yaptım.
Ben de öyle yaptım değil mi?
Doğru. Sen öyle yaptın, öyle kazandın. Sütün içinde haşlanırsa katı olur zaten o.
Anlamak istemiyorsunuz herhalde ya da arkadaşlıkla bağdaştırıyorsunuz. İstediğiniz kadar arkadaşlıkla bağdaştırabilirsiniz. Ben Emir'i çok yanlış yaptığı bir tabakta tak diye yazarım zaten. Bunu çok göz ardı ediyorsanız ben bunu yaptığımda da zaten göreceksiniz.
Yok, hayır.
Bu şekilde.
Furkan, yanlış yaptılar zaten.
Efendim?
Yanlış yaptılar zaten.
Kaptan... Ya fazla açıklamak istemiyorum. Mutfaktaki işleyiş sistemini ben size burada anlatmayayım istiyorsanız.
Biz biliyoruz zaten nasıl mutfakta işleyiş olduğunu.
Yani senin bildiğini biliyorum ama Esra abla pek bilmiyor herhalde.